Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisinde heyecan yüksek bir bölüm bizleri bekliyor. Peki bu bölümde neler gerçekleşecek biliyorsunuz arkadaşlar. Sizlerden gelen çokça soru var. Mualla ölerek diziye veda mı edecek? Öncelikle arkadaşlar fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Oylum Mualla'yı vurmak üzere. Bu vurulma gerçekleşecek mi? Mualla ölerek diziden ayrılacak mı? Öncelikle arkadaşlar Oylum'un böyle bir şey yapacağını ben düşünmüyorum. Böyle bir ihtimalle de arkadaşlar büyük bir ihtimalle yapmayacak veyahut bir engel olacak arkadaşlar. Ben ikinci seçeneğin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Biri Oylum'a engel olacak ve Mualla vurulmayacak arkadaşlar. Ölerek diziden veda etme gibi bir durumu da şu an görünmüyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Öte yandan arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Kahraman ve Oylum'un aşkı bizleri hayrete düşürebilir. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni bölümlerde sizler de fark etmişsinizdir. Kahramanın Oylum'dan hoşlandığını düşünüyorum ben de. Bakalım bu aşk gerçekleşecek mi ve bu aşk karşısında Tolga'nın durumu ne olacak? Anlayacağınız arkadaşlar Aldatmak dizisinde önümüzdeki bölümlerde bizleri heyecanlı sahneler bekliyor diyebiliriz. Kimler Aldatmak dizisi hiç final yapmasın, böyle bir dizi bitmesin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösteririm arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.